Şimdi Go3'e bakalım. Go3'te giderek artıyor anladığım kadarıyla riskler, değil mi?
Tabii.
Tamam, 1, 2, 3, 4.
Go2'ye göre daha yüksek riskli, Go4'e göre daha az riskli. Go3'ün içine baktığımızda aslında Go1'e benzer bir şekilde yoğun olarak Avrupa hisse senetleri taşıyor. Dolar doğrudan %20, dolaylı olarak da diğer işte yabancı fonlar aracılığıyla da %23-24'e varan bir Avrupa riski var Go3'ün. Onun dışında tabii likit fonlarda bulunuyor. Aynı zamanda yüksek getirili olan özel sektör tahvilleri de bulunuyor. Yine altın önemli, son dönemde ağırlığı artan bir varlık sınıfı. Onun dışında yeri geldiğinde enerji sektörüne yatırım yapan, yeri geldiğinde teknoloji sektörüne yatırım yapan, aynı zamanda Türk borsasına hem de Amerikan borsasına yatırım yapan güzel bir kompozisyon. Burada tabii Go3'ü konuşurken şunu önemsemek lazım. Bir altın fonunun risk seviyesi 7'dir. Bir Türk hisse senedi fonunun risk seviyesi 6'dır. Go3 risk seviyesi 5 olmasına rağmen diğer fonlardan daha iyi getirmeye çalışır. Yani bir 6 olan, risk seviyesi 6 olan bir fondan daha iyi getirmeye çalışır. Risk seviyesi 7 olan bir fondan daha iyi getirmeye çalışır. Risk seviyesi 5 olmasına rağmen daha az risk alarak. Bu da tabii yine aktif yönetim burada çok önemli. İşte piyasanın güzel takibi hem Türkiye'nin hem Amerika'nın hem Avrupa'nın, aynı zamanda döviz kurlarının, aynı zamanda faizlerin, yani özel sektör tahvillerinin piyasayı aktif takip ederek ve aktif yönetimle birlikte yatırımcısına daha düşük risk ve iyi bir getiri sunmaya amaçlar.
Evet. Tabii.